Bu hafta analizlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, önce ne yapıyorduk? Şu an ekranda iş görünüyor değil mi? Tamam, o zaman sıkıntı yok. Şuradan P butonuna basarak sesi biraz daha açayım. Biraz da sesli konuşayım. P butonuna basarak Pick from Libraries, yani kütüphaneden elemanı malzeme listemize ekliyorduk. Buraya kullanacağımız transistörün kodunu yazıyoruz. B C iki yüz otuz yedi olsun. Bir adet direnç alıyorum ve bir adet de kondansatör. Bu üç elemanla bir devre kurabiliriz. Transistörümü ekrana ekliyorum. Şuradan seçip daha sonra ekrana getirip bir daha bıraktığımda ekran, eklenmiş oluyor. Daha sonra dirençlerimi de ek, döndürüp ekliyorum. Şu şekilde. Basit bir gerilim bölücülü polarmalı transistör devresi çiziyorum. Bağlantılarını yapıyorum. Şu şekildeydi. Ve girişine ve çıkışına birer adet kondansatör bağlıyorum. Bir adet de emitere bağlamayayım şu anda. Böyle bağlayayım, sıkıntı olmayacak. Ve şuradan şaseyi alıp devreye şaseyi bağlıyorum. Şuradaki kondansatöre de şaseyi bağlıyorum. Daha sonra devrenin V C C kaynağını, yani D C kaynağını bağlıyorum. Şuradan jeneratör modda en üstteki D C kaynağı seçip ekrana ekliyorum. Daha sonra bunun değerini ayarlamak için ister iki defa sol tıklarım ya da sağ tıklayıp Edit Properties'ten şuraya adını yazıyorum. V C C. Şuraya da giriş gerilimim, yani V C C benim on iki volt olsun diyorum. Daha sonra dirençlerin değerlerini değiştireyim.
Burası ne olsun? on K kalsın. Şöyle düşük bir değer vereyim. bir K. Buraya da daha düşük bir değer vereyim. sıfır nokta altmış sekiz K yani altı yüz seksen ohm. Şurayı düşük bir değer vereyim. iki K. Ee, önce D C analizini yapmak için sadece D C kaynakla devreyi çalıştırabilirim. Şu an çalıştırdığımda bir hata olmadığını görüyorum ve akımın yönlerini de bana Proteus gösteriyor. Şimdi ne yapacağım? Base akımını, kolektör akımını, base gerilimini, kolektör gerilimini, emitter gerilimini, emitter akımını direkt hiç hesaplamadan bulabiliyordum. Şurayı silip bir adet ampermetre Virtual Instrument Mode altında D C ampermetreyi alıyorum. Araya bağlıyorum. Ampermetre devreye seri bağlanacağı için devreye seri şekilde bağlıyorum. Aynı şekilde şuraya bağlayayım. Bağlantılarımı yapıyorum. Aynı şekilde buraya da bir tane bağlayayım. Bağlantıları yaptım. Daha sonra bunların e, range'lerini, aralıklarını ayarlıyordum. Şuradan miliamper yapayım. Şuradan da miliamper yapayım. Çalıştırıyorum. Şurası miliamperden küçük oldu. Mikroampere getireyim. altı nokta yetmiş dokuz mikroampermiş. Bu nedir? Base akımı. Bunun şöyle I B yazayım. Gerçi burada gözükmüyormuş. Bu çalıştırayım tekrar. Buradan geçen akımı direkt hiçbir hesap yapmadan ölçerek buldum. Bu akım base ucuna doğru akan akım olduğu için I B akımı, şuradaki akım I C akımı, buradaki akım da I E yani emitter akımı oldu. Bu ikisinin toplamı teorik olarak da I E'yi veriyordu. Biz ayrıca teorik olarak I E'nin yaklaşık olarak I C eşit olduğunu söylemiştik. Gördüğümüz gibi I B akımı I C akımına göre çok küçük olduğu için Yaklaşık olarak kolektör akımı emitör akımına eşit oldu. Daha sonra bunların gerilimlerini de ölçebiliriz. Gerilim ölçmek için ister ampermetre, voltmetre bağlar para, paralel, istersek de şuradaki voltaj probe modda seçip nereye bağlamak istiyorsak oraya getirip bırakıyoruz. Şu şekilde. Ya da uzak bir noktaya bırakıyoruz, bağlantı yapıyoruz. Üzerine iki defa tıklayıp bunun ismini de verebiliriz. B B şuraya gelin. Kondansatörü sileyim şimdilik. V C kondansatörü de sileyim. Burası da V E oldu. Çalıştırsam gördüğünüz gibi değerleri altından okunuyor. Şuradaki noktanın gerilim değerinde gerilim bölü ben hesaplayabiliyorduk. Neydi? R dört bölü R üç artı R dört çarpı giriş şeklinde hesaplayabiliyoruz. Daha sonra bunun çalışma bölgesini belirlememiz gerekiyordu. A C e, alternatif pardon aktif bölgede olup olmadığını bilmemiz gerekiyordu ki biz A C analiz yapabilelim. Şöyle şuradan A C analizi çalışma bölgesini belirlemek için önce eğriyi çizmemiz gerekiyordu yük doğrusuna. O yüzden de önce I C'nin sıfır iken V C'yi bulmamız, daha sonra da V C sıfır iken I C'yi bulmamız gerekiyordu. Eğer I C sıfır ise bizim V C'ye gerilimimiz kaynağa eşit oluyordu. Çünkü buradan akım geçmeyeceği için şu iki uç arası şöyle gösterebiliriz. I B'yi koparalım. Gördüğünüz gibi çalıştırdığımızda I C akımı sıfır olur ve kolektör emitter arası on iki volt, yani kaynağa eşit olur.
Fakat V C sıfır iken öyle olmuyor. Onun, onun içinde şu V C C eşittir I C çarpı R C nokta com. Yani şu, şu göz için şu şekilde Kirchhoff'un gerilimler kanunu yazıyorum. Kaynak eşittir I C çarpı R bir yani R C artı R C artı I E çarpı R yani R iki. I C çarpı R C artı V C yazmam gerek yok çünkü zaten V C sıfır. Burası da I E çarpı R E. Yaklaşık olarak I C eşittir I E olduğunu biliyorum. O yüzden buraya I C yazabilirim. Ortak parantezi alırsam V C C eşittir I C parantezinde R C artı R E olur. Yani I C eşittir V C C bölü R C artı R E. Bu tabii ki de doyum noktasındayken, yani satürasyonda. Buradan hesaplarsak on iki bölü bir nokta altmış sekiz o eşittir yedi nokta on dört miliamperdir. Bizim ölçtüğümüz akım değeri de bir nokta doksan bir olduğu için aktif bölgededir diyebiliriz. O yüzden bunun A C analizini de yapabiliriz. A C analizi için girişe ve çıkışa kondansatör bağlıyorduk. Bu şekilde. Bir de emitere bağlıyorduk. Şuraya şasisini de bağlayayım. Voltaj probunu bir de çıkışa bağlayayım. Buna V out diyebiliriz. Girişe de sinüsoidal bir kaynak bağlayacaktım. O da jeneratör mod altında sin olan.
Üst iki defa tıklayıp ayarlarını yapıyorum. Ve indiğim. Giriş genliği on milivolt olsun. Frekansı da on kilohertz olsun. Çalıştırıyorum. Gördüğümüz gibi çıkışlar değişiyor ama kondansatör değerleri çok ufak olduğu için biraz büyütelim. on mikrofarad yaptım. Bunu da on mikrofarad yapıyorum. Bunu da on mikrofarad yaptım. Değerler çok hızlı olduğu için tam göremiyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Bir tane osiloskop bağlamam gerekiyor. Osiloskopu yine Virtual Instrument Mode altından alıyorum. A ucunu alıp girişe, B ucunu da alıp çıkışa bağlıyorum. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi sarı olan giriş, yani A probu, mavi olan da çıkış B probu. Çok küçük oldukları için biraz büyütüyorum şuradan. Şurada volt ayarını yapıyorum, yani genlik ayarını. Şöyle yapayım. Şurada da yatay olarak genişlik ayarını yapıyorum. Bu time division olarak geçiyor, yani zaman bölgesi. Şöyle biraz daha büyüttüm. Kursör işaretleyip üzerine geldiğim değerin görmek istiyorum. Bizim girişimiz neydi? on milivolt genişliğindeydi. Yani tepeden tepeye yirmi milivolt oluyor. Çünkü tepe değeri on milivolt olduğunda tepeden tepeye yirmi oluyor. Çıkışa bakmak istersem tepe noktası altı yüz milivolt, tepeden tepeye bir nokta üç volt oluyor. O zaman bu devrenin kazancını ölçmek istersem neydi kazanç? Çıkışın gerilimi bölü girişin gerilimi. O da nedir? bir nokta üç bölü yirmi çarpı bir. Bu devrenin kazancı altmış beş oluyor. Bu devrenin, yani ben girişten bir milivolt verirsem çıkıştan altmış beş milivolt alıyorum.
Peki bu devrenin girişine ve çıkışına direnç bağlarsak kazancı etkiler mi? Şu an gördüğünüz gibi girişte ve çıkışta bir direnç yok. Şu noktaya bir direnç ve bu noktaya bir direnç bağlarsam şuradan direncimi alıyorum, ekliyorum. Çapraz oldu, düzelteyim. Ve bir adet de çıkışa bağlayayım. Şu şekilde. Değerlerini değiştireyim. Şunu dört nokta yedi K yapayım. Daha sonra tekrar değiştireceğim. Burayı da bir K yapayım. Ve bu şekilde çalıştırırsam ekrana osiloskop gelmedi. Osiloskopu tekrar görmek istediğimde debug menüsünün altında digital osiloskop var. Onu seçiyorum ve ekrana geliyor. Şu an gördüğünüz gibi çıkışın tepe değeri maksimum değeri yüz yirmi beş milivolt. Gördüğünüz gibi çıkış değeri de azaldı. Bizim daha demin tepeden tepeye değerimiz, şöyle biraz büyüteyim. Daha demin tepeden tepeye değerimiz bir nokta üç voltken şu anda iki yüz yetmiş milivolt oldu. Demek ki bu girişteki dirençlerin çıkışa etkisi varmış. Bunu da zaten A C analizi yaparken derste hesaplamalarda da gördük. Şu an değerleri değiştireyim. R beş direncin değerini biraz daha küçülteyim. Sağ tıklayıp Edit Properties'ten iki K yapayım. Tekrar çalıştırdığımda gördüğümüz gibi daha demin tepeden tepeye değeri iki yüz yetmiş voltken şu anda tepe değeri iki yüz kırk milivolt. Tepeden tepeye değeri de beş yüz milivolt oldu. Girişimizin tepeden tepeye değeri de yedi buçuk milivolt olmuştur.
Bu şekilde bir devrenin A C analizini Proteus yardımıyla yapabiliyoruz. Görmek istemediğimiz eğer sinyal e, kanal varsa dört kanaldan birini aşağıya off'a çekip onun ekrandan silinmesini sağlayabiliyoruz. Kursörleri, yani şu yazıları şuradan kaldırabiliyoruz. One shot'la sadece o anlık değeri ekranda gösterebiliyoruz. Auto'yla otomatik olarak kendisi ayarlıyor. Şurada da kaynakları seçebiliyorsunuz giriş olarak. Çok da fark etmiyor. Şurada da yukarı aşağıya hareket ettirebiliyorsunuz. Her birini teker teker yukarı aşağı hareket ettirebilirsiniz ama x ekseninde, yani soldan sağa birlikte hareket ediyorlar. Bu şekilde A C analiz gerçekleştiriyoruz. Sorunuz var mı? Sorunuz yoksa dersi bitirebiliriz. Bu hafta bu kadar. Çok anlat anlatmayacağım. Sadece A C analizi gördüğünüz için. İyi akşamlar o zaman hepinize. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.